Merhabalar. Bu videoda K Y K öğrenim kredisi hangi durumlarda kesilir ona bakacağız. Toplamda altı kriter var. Birincisi öğretim kurumundan ayrılma, çıkarma veya geçici olarak uzaklaştırma, vazgeçme, izin alma, kayıt dondurma, sağlık sebebiyle öğretim kurumuna devam etmeme, öğretim kurumunun kapatılması, bakanlığa bağlı yurtlardan yurttan süresiz çıkarma cezası alınması ve kesin hükümle mahkum olma hallerinde öğrencilerin kredisi kesilmektedir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki yeni burslardan ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.